Merhaba arkadaşlar, Oğuz'un boyunu bu soruda x almak istiyorum. Şu ifadeler verilmiş. Oğuz'un boyu 26 santim kısa olsaydı arka fonda mavi renk görünecekmiş. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Oğuz'un şu şekilde resim çektirdiğini düşünürseniz arka fonda mavi olacaktır. Yani Oğuz'un boyu şurası, şu çizgimiz 120 santimetre olduğu için 120'den daha kısa olacaktır. Yani x'ten 26'yı çıkardığımda bu sonucum 120'den küçük olacak. Eksi 26'yı diğer tarafa atarsam x değeri 146'dan daha küçüktür. Bu bir kenarda kalsın. Bir de şu verilmiş. Boyu 36 santim uzun olsaydı, yani x artı 36 olsaydı arka fonda kırmızı rengin olacağı biliniyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu şekilde resim çektirirse arka fonda kırmızı olacak. Yani boy uzunluğu. Gördüğünüz şu çizgi 180 çizgisidir. 180'den daha fazla olacak. Yani x artı 36 değerinin 180'den fazla olduğunu söyleyebiliriz. 36'yı diğer tarafa atarsak x değeri 144'ten daha büyüktür. Bulduğumuz sonuçları birleştirelim. X değeri 144'ten büyük ama 146'dan küçük. Seçeneklere bakarsak hangi seçenek buna uygun olabilir sadece? Sadece B seçeneği var. O zaman cevabımız B seçeneğidir. İyi çalışmalar.